Dostlar merhaba, Voice of Car kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz iki bin yirmi bir model Renault TAİLANT. Aracımız bin motor, benzinli, doksan beygir, yüz kırk iki Newton metrede torka sahip arkadaşlar. yedi ileri otomatik şanzımanlı versiyonumuz. Aracımız dışarıdan bakıldığında, e, Megane'ı çok andırıyor. E, özellikle ön far grubuna baktığımızda, e, Megane dörtlerle birebir aynı olduğu söylenilebilir arkadaşlar. Sadece boyutları biraz farklı. Aracımızın uzunluğu dört bin üç yüz doksan altı milimetre, genişliği ise iki bin yedi milimetre. Genişlikle aracın yüksekliği aynı eşdeğerde, yüksekliği de yine aynı şekilde iki bin yedi milimetre arkadaşlar. Aracımız bin yüz yetmiş kilogram, bagaj hacmimiz altı yüz yirmi sekiz litre. Bu modelde iki bin yirmi bir yılında üretilen, e, doksan beygirlik versiyonda arkadaşlar. Joy ve Touch paket olarak iki paket çıktı. Bir de iki bin yirmi iki yılında aynı aracın bin motorun altmış beş beygirliği çıktı. O da doksan beş Newton metre tork, beş ileri manuel şanzımanlı versiyonuyla ve sadece Joy paket olarak ülkemize giriş yaptı. Aracın dış hatları oldukça güzel. Baktığımızda, e, komple arka tampondan ön tarafa doğru uzanan çizgiler bu şekilde arabanın hem aerodinamisine etki sağlıyor hem de görüntüsünü daha kaslı olmasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Aracımızın lastik ebatları yüz doksan beş altmış beş on beş. Ee, arka tarafta kara jantlarımız var. Ön tarafta ise jant kapağıyla o arka taraftaki görüntü kapatılmış arkadaşlar. Gayet güzel bir görüntü sağlıyor. Yine dikiz aynalarımız Megane'larda kullanılanlarla birebir aynı. Yani arabanın formu dediğim gibi bir küçük Megane olarak bu arabayı nitelendirebiliriz. Ee, böyle bakıldığı zaman gayet güzel. Hemen ben arabanın bir kapı hissiyatından sizlere bahsedeceğim. Çünkü benim çok dikkatimi çekti. Bakın şu şekilde açıyorum, kapatıyorum. Yani bayağı böyle teneke gibi bir ses var arkadaşlar. Bu taraf çok boş. Yani bu kullanılan saç, e, gerçekten benim çok hoşuma gitmedi. Genelde Renault grubu ön tarafta plastik çamurluk kullanırdı ama bu arabada yine saç kullanılmış arkadaşlar. E, arabanın iç tarafına geldiğimizde, e, oturuş pozisyonu güzel. Ona iç tarafa geçtiğimizde çok daha detaylı bir şekilde anlatacağım ama bu taraftan baktığımızda da bu şekilde nasıl göründüğünü size bir göstermek istedim. Kapı yanlarımız sert plastik. Burada kullanılan malzemeler, e, yine bütün Renault modellerinde kullanılan malzemelerle birebir aynı. Hemen arka tarafa geçiyorum. Arka taraftaki diz mesafesi oldukça güzel. Arkadan oturduğumuzda arabanın ön tarafı bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani diz mesafesi sınıfının en iyisi. Bu koltukların buralarında herhangi bir oyuk yok ama gayet rahat bir şekilde. Şimdi ön koltuk bana göre ayarlı. Boyum bir yetmiş. Arka tarafta da yine oturduğumda bu şekilde bir yarım karış mesafe kalıyor arkadaşlar. Arka cam açma kollarımız manuel yapılmış. Tavan yüksekliğimiz şu şekilde ben size göstereyim. Kamerayı bir kendime çevireyim.
Baş mesafemiz oldukça iyi. Bir karışa yakın baş mesafesi var. Şu an ortada oturuyorum. Daha kenara geldiğimde tam bir karış olduğu söylenilebilir. Arabamızın e, bagaj kısmına geldiğimizde bagajı açalım. Bagaj oldukça derin arkadaşlar. Ee, bu sınıfta en iyi bagajlardan bir tanesi diyebilirim ama burada da yine beğenmediğim detaylar var. Yani bu yayların bu şekilde açık olması çok hoşuma gitmedi. Kullanılan malzeme kalitesi yine çok düşük. Yani bunlar buradan yerinden çok rahat bir şekilde zamanla çıkacaktır. En azından şunlara bir kaplama yapılsaydı. Bakın bu takozlar falan bir süre sonra mutlaka e, yerinden çıkacaktır. E, bu tarafta herhangi bir plastikle kaplanmamış. Bu da bakın e, deformasyonlar oluşmasına neden olmuş. Yükleme eşiği bir kere aşırı derecede yüksek. Yani buradan bir malzeme alıp koyduğunuz zaman bakın burada bir karıştan fazla, şu şekilde tutayım kamerayı, bir karıştan fazla bir yükleme eşiği var. Yani çok fazla detaylar e, burada değerlendirilmemiş. Hani bir araba yapalım da nasıl olursa olsun düşük maliyette diye yapılmış araçlardan bir tanesi. Yine bagajımızda herhangi bir kaplama yok. Arka tarafın tasarımına geldiğimizde yine güzel. Yani araba dışarıdan bakıldığında aslında hacimsel olarak küçük de olsa iç hacmi büyük, bagaj hacmi büyük. Yani bence sınıfına göre güzel değerler. Ancak kullanılan malzeme kalitesi maalesef ki ekonomik bir araç yapıldığından dolayı çok kaliteli değil arkadaşlar. Şimdi iç tarafa geçtiğimizde içerideki malzeme kalitesinden de ben sizlere bahsedeceğim. Ee, yani arabanın artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Ee, ama bunu alacak arkadaşlar işte neye göre değerlendirecekler? Onların kriterleri nedir bilmiyorum. Ben gördüklerimi bu şekilde hızlıca sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Yine sorularınız olursa sorarsınız. Teknik sorular da olabilir. Onlara yorumlar kısmında cevap verebiliriz. Aracın iç tarafında görüşmek üzere. Evet, arabanın iç tarafına geldiğimizde e, güzel bir kokpit bizi karşılıyor arkadaşlar. Yani tasarım olarak aslında arabanın dışıyla ve içerisi gayet uyumlu. Ben direkt anahtarından başlayayım. Bakın bu şekilde anahtar. Bunu neden gösteriyorum? Aracımız daha yirmi bin beş yüz üç kilometrede. Anahtarın yıpranmasına bakabilir misiniz? Yani ekrana ne kadar yansıyor bilmiyorum ama e, çok ciddi manada çabuk deformasyonlar meydana gelmiş. Yani arabanın okey tamam e, ne kadar e, ekmek o kadar köfte diye bir e, tabir var ülkemizde. Ne kadar para o kadar kalite. Ama yani yirmi bin kilometrede bir arabanın anahtarını da bu kadar düşürmeyin. Bakın aynı kilometrelerde ben size başka bir aracın anahtarını göstereceğim. Bu da Fiat Egea'nın anahtarı, görüyor musunuz? Daha bir tane çizik dahi yok. Benzer kilometrelerde. Bu araç iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi iki trafik tescilli arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz motor diye geçiyor. Yani bin C C'lik bir motoru var. altmış yedi K V, o da aşağı yukarı doksan beygir, seksen dokuz küsür bir beygir güç üretiyor.
Aracımız e, daha önce dönemlerde üretilen Renault Symbol'ün yerine üretilen, onun e, artık o sembol markasını ortadan kaldırdılar. Onun yerine yeni bir yüzle biraz daha böyle Megane'ın ziplenmiş hali olarak bu arabayı ülkemize getirdiler. Aracın sürüş konforu güzel. Onu sürüş tarafına geçtiğimizde bahsedeceğim. Şimdi aracın oturuş pozisyonundan size bahsedeyim arkadaşlar. Aracın koltukları rahat. Baldır destekleri çok kısa. Yani burada bakın oturduğumda çok ciddi bir boşluk kalıyor. Böyle kamerayı biraz daha aşağı indireyim size göstereyim. Bakın oturuş pozisyonunda çok ciddi bir boşluk kalıyor. Yani ayaklarım hem yukarıda hem de burada çok ciddi bir boşluk kalıyor. Koltuğumu biraz daha öne alayım. Tam şu an benim oturuş pozisyonum. Yani şu boşluk uzun yolda bir süre sonra yormaya başlar. Koltuk çok aşağıda ve e, bakın evet yukarı ayarı yok. Bu şekilde standart, sadece ileri geri geliyor. E, ama şu yanal destekleri güzel. Buradaki destekler de yine gayet başarılı. Virajda bunlar tutar. Ben aracı daha önce kullandım. Bu aracın en full versiyonunun kanalda videosu var arkadaşlar. Kamerayı tekrar düzelteyim şu şekilde. Ee, en full versiyonu da çekmiştik. Ee, yine aynı motor ünitesine sahip. Ee, yani araba aslında sürüş tarafında güzel, güzel şeyler hissettiriyor. Şimdi onu biz de sürüşe başladığımızda anlatacağım. Ee, şöyle bir malzeme kalitesinden bahsedeyim. Buralar sert plastik. Yani burada herhangi bir multimedya yok. Buraya işte e, o bir önceki e, TAİLANT videosunda gördüğünüz ekrandan alabiliyorsunuz veya buraya arkadaşlar cep telefonunuzu bu şekilde bağlayıp e, aracın multimedya sistemine bunu aplike edip kullanabiliyorsunuz. Yani buraya aslında telefonunuzu bir ekran olarak kullanmanız amacıyla yapılmış. Dashboard'umuz dediğim gibi sert bir plastik, dokuları yine aynı şekilde sembolle benzer yapıda. Alt tarafta bir önceki videoda buralar kumaş yapılmıştı. Onlar hem ses izolasyonuyla alakalı da e, bence fayda sağlıyor. Çünkü bu arabayı sürdüğümde de onu fark ettim. O araba buna göre biraz daha sessizdi. Buralarda bu şekilde bir e, dekor amaçlı yapılmış ama karbona benzetmişler ama çok da bir <laughs> benzerliği yok. Alt taraftaki piyano bile kaplama güzel olmuş. Tuşların hissiyatı bakın yani ses ne kadar geliyor. Hatta mikrofonu şu şekilde tutayım. Duyuyor musunuz? Yani o kadar kalitesiz ki. Yani bu tuşlar gerçekten e, yani araba e, sırf araba yapıl yani biz bir araba yapalım demişler de öyle yapmışlar gibi bir algı var içeride. Malzeme kalitesi çok düşük. Bakın bu güneşlikler aşırı sert, ayna yok. Burada yine ya burada bile ayna yok bakın. Yani yolcu tarafına en azından ya şuraya bir ayna ne kadar maliyeti olabilir? Ee, tabi burada bir sos tuşumuz var. Burada aydınlatmamız var. O bile anahtar takılı değilken çalışmıyor. Yani o kadar çok şeyden kısmışlar ki arkadaşlar gerçekten ya hani bu kadar da olmaz dedirttiriyor. Ee, ön iki camımız otomatik, aynalarımız otomatik değil. Yani bunlar artık kaçıncı çağda kaldık? iki bin yirmi bir model bir araçtan bahsediyoruz. Ve bu arabalar iki bin yirmi bir yılının son çeyreğinde üretildi. Yani iki bin yirmi iki yılının teknolojisi bu arabalarda var. Yani bu kadar da olmaz dedirtecek detaylar karşınıza çıkıyor. Tamam, dediğim gibi direksiyon, e, Clio'larda kullanılan direksiyonun aynısı olduğundan dolayı buradaki malzeme kalitesi arabanın diğer, e, tuşlarından çok daha kaliteli. Direksiyon hissiyatı da güzel. Göstergelerimiz manuel, şey pardon özür dilerim, analog, analog bir gösterge. Orta tarafta dijital bir göstergemiz var. O detayları, e, videomuza işleriz arkadaşlar. Otomatik far sensörümüz var. Ancak otomatik yağmur sensörümüz yok arkadaşlar. E, yağmurlu havalarda bunu bu şekilde kullanacağız. Bu tarafta bir U S B'miz var. Buradan Eco modu alabiliyorsunuz. Aracın start ve stop tuşu buradan. Buradan onu aktif ve deaktif hale getirebiliyorsunuz. Klimamız var. Klima tuşları bile buraya o kadar böyle sanki bir sprey boyayla boyamışlar ki bu plastiği. E, <laughs> on tuşları da kap-, kapatmayı unutmuşlar gibi bir izlenim var burada. Onun da üstüne böyle boyalar sıçramış gibi duruyor. Alt tarafta bir gözümüz var. E, yani gayet yeterli. Otomatik şanzımanlı. E, vitesi çok güzel. E D C şanzımanı zaten hepimiz biliyoruz. Burada bir el frenimiz var. El frenin hissiyatı da güzel. İki tane bardaklığımız var. Arka tarafta yine küçük bir alan var. Herhangi bir ha-, havalandırma menfezi yok. Torpidomuz oldukça geniş, güzel. Kapı yanlarımız güzel. Yine buradaki dokulu plastik yapılmış. Bakın yine buralarda soyulmalar meydana gelmiş. Onları da yine videoya işleriz arkadaşlar. Kapı yanları yine sembollerde alışık olduğumuz, e, böyle içi boş, vurduğunda sesi duyuyorsunuz. Yani bu arabayı alırsınız ama, e, yani uzun yolda tamam bassın mı gidiyor araç gerçekten performans olarak, şimdi özet geçeyim onu da ama sürüş tarafında daha detaylı bir şekilde anlatırız. E, bin motor bu arabaya yetiyor mu? Yetiyor. Şanzımanla beraber motorun uyumu inanılmaz güzel. Motorun sesi çok güzel. Çekişte, performansta herhangi bir problem yaşamazsınız. Ancak yakıt tarafına geldiğimizde motorun küçük hacminden dolayı şehir içinde aracı zorladığınızda ciddi manada bir yakıt sarfiyatı görüyorsunuz. Yani on litrelerde, on bir litrelerde şehir içinde gezmenize olanak sağlıyor arkadaşlar. Bu da bin motor bir araca göre bence çok fazla değerler. Ee, yani ben bu dönemde bir üç, e, Multijet Ege'ye kullanıyorum. Ne kadar yoğun trafiğe de girersem gireyim. Ee, Ankara trafiğinden bahsediyorum. İstanbul'da da dönem dönem kullandığım zamanlar oldu o aracı. Ee, ben şehir içinde o arabayı altı litreye geçiremedim. Ee, okey tamam, şu an benzin fiyatlarıyla mazot fiyatları arasında bir uçurum var. Mazot daha pahalı ama litresel bazda baktığımızda yine dizel arabalar bu tarz araçlara göre çok daha ekonomik oluyor. Ama bu arabayı aldınız işte seksen kilometre, doksan kilometre, hadi maksimum diyelim yüz kilometre hızı geçmeden stabil şekilde sakin sakin kullandınız. Okey, bu da beş altı litre şehir içinde yakıt tüketimi size, e, verir arkadaşlar. O değerleri görebilirsiniz. Aracın havalandırma, e, tuşları, kontrol tuşlarından bahsettim. Çok kalitesiz ama arabanın İklimlendirmesi oldukça iyi. Çok çabuk ısıtıyor, çok çabuk soğutuyor. Bu da beğendiğim detaylardan bir tanesiydi. Yine burada klasik Renault'larda kullanılan e, ses sisteminin kontrol tuşları var arkadaşlar. Yani arabayı böyle kısaca değerlendirecek olursam ben e, ya bu arabaya mecbur kalmadığım sürece bu paraları verip de almam arkadaşlar. Kesinlikle en son tercih edeceğim araçlardan bir tanesi diyebilirim. İlk aslında ülkemize geldiğinde biz de test etmiştik. İlk binen kullananlardan biri ben olmuştum. O dönem biraz araba beni etkilemişti sıfır kilometre olması sebebiyle. Kusura bakmayın, kamerada dayanamadı. Arabayı o kadar çok kötüledik ki üçüncü kez düşüyor. Açı değişiyordur, ondan dolayı kusura bakmayın. Şimdi konuyu özetle hemen böyle toparlayacak olursak arkadaşlar, o araç sıfır olduğundan dolayı daha yeniydi, böyle kondisyonu bir hoşumuza gitmişti. Ama bakın yirmi bin yirmi bin kilometre sonra arabadaki deformasyonları görmeye başladıktan sonra gerçekten beğenmemeye başlıyorsunuz. Yani burada emniyet kemerleri bile ayarlı değil. Yani yukarıda sabit yapmışlar. Abi şuraya bir mandal koy, aşağı yukarısı olsun. Yani e, cidden bu kadar da öldürmeyin. Türkiye artık böyle beşinci e, dünya ülkesi değil. Yani e, bu araba bu ülkeye geliyorsa arkadaşlar gerçekten belli standartların üzerinde girmesi gerekiyor. E, yani bu arabayı ülkemize sokan e, yetkililer de bunları hiç mi kontrol etmiyorlar? Ya bakın şimdi kapıyı kapatacağım. Abi sese bak. Sese bak. Konserve kutusu. Yani kapıyı kapattığım zaman içerideki yayların sesini duyabiliyorum. Bomboş, Allah korusun. Ee, yani hiçbir şekilde güven vermiyor. Hiçbir şekilde. Sürüş tarafına da geçtiğimizde yine bahsedeceğim. Biraz böyle yüz yüz on kilometre hızlara çıktığınızda ya böyle bir ne oluyor, bir yavaşlayayım mı falan diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu arabayı sevenler çok fazla var ülkemizde. Özellikle bu markanın, Renault markasının fanları da çok fazla. Ee, belki o arkadaşlar bana kızacaklardır ama ben şu an cidden tarafsız değerlendiriyorum. Yani bu parayı verdiğimde aldığım, e, yani F P olarak baktığımda, fiyat performans olarak baktığımda okey, ucuz bir araba ama bu paradan daha da ucuz olması gerekiyor. Ee, yani bugün bu arabayı almaya kalksanız otomatik şanzımanı ile ikinci el bu kilometrelerde bir arabaya beş yüz altı yüz bin lira para istiyorlar arkadaşlar. Ben buna altı yüz bin lira verene kadar gider iki bin on iki model, e, Alman grubu, e, veya Fransız grubunun daha başka markalarına, daha başka modellerine bakarım. Citroen gibi, Peugeot gibi. Bu arabaya gene de, e, yani büyük konuşmayayım ama mecbur kalmadıkça almak durumunda kalmam arkadaşlar. Evet, aracın iç tarafından aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sürüş tarafına geçelim. Orada daha detaylı bir şekilde Burak Bey ile beraber size, e, arabanın hissiyatlarından da bahsetmiş olalım. Evet Burak Bey, hoş geldin.
Evet, yine bir çekimde beraberiz, hoş bulduk.
Ben böyle, e, hızlı bir şekilde aracın dışını ve içini anlattım. İşte bu malzeme kalitesinden vesaire bahsettim. Şimdi direkt sürüş izlenimlerine geçeceğiz.
Aynen aynen, direkt sürüşe bakalım.
Ee, abi bir bismillah deyip <laughs> bakalım. Evet, şey var. E, kadran selamlama var aracımızda.
Evet. Evet, buradan kapatalım. Abi şimdi e, ben sürüşe başlamadan önce böyle kısaca bir sen de bu arabayla ilgili sürüş izlenimlerinden bahsedebilir misin bize?
Ee, bir litrelik bir hacimli bir motor, dokuz yüz doksan dokuz C C ama e, yüksek torklu, hızlanması kuvvetli, e, yakıt tüketimi e, nispeten tabii ki dizel araçlarla mukayese edilmez ama benzinli araçlara göre de e, düşük sayılmayacak, e, orta seviyede yakıt tüketimi olan bir araçla karşı karşıyayız.
Evet.
Bunu e, tabii ki Eco moduyla kullandığımızda bunu söylüyorum. E, benim deneyimlerim bu modu kullanmadığımızda sekiz buçuk dokuz litreleri e, çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Uzun yolda bu e, yüksek süratler e, yapabildiğinizi, yapabileceğinizi de göz önünde bulundurarak hani şaşırmasın kimse dokuz dokuz buçuk litre bandına kadar e, yükseldiğinde bir Renault grubu için gerçekten diyebilirim ki en yüksek yakıt e, tüketimi olan bir araçla karşıyayız. TAİLANT'ın bu benzinli e, motorunda ünitesiyle beraber.
Motor ünitesiyle.
Bu yani bizim e, bu segmentteki araçlarda ki en büyük handikapının bu olacağını düşünüyorum.
Evet abi, şimdi ben e, arabayla ilgili bu yakıt e, olayından bahsetmiştim. E, senin bana söylediklerine istinaden. E, ben aracı daha önce başka bir versiyonunu kullandım. Bunu ilk defa kullanıyorum. E, şimdi koltuğa ilk oturduğumda bana vermiş olduğu his e, rahatlık açısından iyi. Ama işte oturuş pozisyonu, e, bu baldır desteğinin çok kısa olması vesaire, bu konulardan da bahsettim videonun e, ilk dakikalarında.
Hmm. Yani bu segmentte bu fiyat ürün ilişkisiyle değerlendirdiğimiz zaman aram, yani aramakta e, imtina etmemiz gereken konular bunlar.
Var tabii ama yani şimdi abi e, iki bin yirmi iki yılında e, sıfır bir araç alıyorsun. E, belli beklentiler içerisinde alıyorsun. E, bunların da olmasını istiyorsun. Şimdi ben e, Egea'ya da ilk bindiğimde çok yadırgamıştım. İşte koltukları çok rahatsızdı vesaire diye. Şimdi bu arabada aslında o rahatlık var. Görüş açıları güzel. Süspansiyonlar çok sert değil, çok yumuşak değil, orta kararda. E, ama konfor namına hiçbir şey yok. O bir kere sıfır abi. O bizim işte doksanlarda seksenlerde kullandığımız Tofaş grubu arabalardan çok bir farkının olmadığını görüyorum.
Doğru, yanılmıyorsun. Renault grubu arabalarda da sembol, e, hani sembolü bilen en alt segment araçlarda e, da olduğu gibi Tayland'da da bu konu geliştirilmemiş.
En alt segment. Evet.
Yani geliştirilmediği gibi bir de yani bu aracı kimler alır diye düşünüyoruz. Bu aracı hani şehir içinde e, satış kökenli çalışan, işte kiralama e, firmalarınca e, bu kökenli firmalara kiralanan e, aracın ağırlık şehir içinde e, hızlı hareket edebilen, seri, işte park olayı e, nispeten daha rahat olan bu araçtan e, kullandıklarını düşündüğümüzde, kısmi hani taşıma amaçlı kullandıklarını düşündüğümüzde e, bu yakıt tüketiminin ben daha az olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü şu an e, litre başında e, Ocak iki bin yirmi üçün ortasındayız. yüzde on ila on beş arasında değişken bir motorin benzin e, litre arası bir fiyat oranı var. E, bu oran e, şuna tekabül ediyor. E, muhakkak ki bu aracın e, feasible olabilmesi, yani fizibilitesinin iyi olması veya e, tercih edilebilmesi için daha düşük altı altı buçuk bandında bir yakıt tüketiminin ortalamada yapabiliyor olması lazım. Benim e, gözlemlediğim en önemli dezavantaj konfor yanı sıra bu oldu.
Şimdi benim e, dikkat ettiğim konular şu. Sen bir yandan konuşurken arabayı dinliyorum ben. Lastik sesini inanılmaz derecede içeriye alıyor doksan kilometre hızda bile. Aynı zamanda doksandan sonra Clio'larda olan o kronik problem zannediyorum bunda da var. Rüzgar sesi de gelmeye başlıyor. Ee, evet, bu muhtemelen yüz yirmi yüz otuzlara çıkıldığında içeride konuşurken daha volümlü konuşmayı gerektirecek.
Aynen, aynen.
Motor çok sarsıntılı çalışıyor. üç silindir bir motor, e, bu kadar sarsıntılı çalışması bence çok e, kabul edilebilir bir şey değil.
Aynen.
E, aracın multimedya sistemi zaten e, çok şey, mesela buraya bir uygulama indirip telefonunuzu bağlayıp oradan multimedyayı kontrol edebiliyorsunuz. E, ama şöyle işte bin motorda bir performans var mı diye merak eden arkadaşlar için şöyle bir bakın, basıyorum. Motor sesi tatlı, araba gidiyor.
Çok tatlı. Motor sesi çok güzel.
E, performansı da iyi, evet.
Motor çok başarılı. Performans çok başarılı. Şanzıman geçişleri hiç hissetmiyorsun. Ee, yani bunlar Renault'un zaten tartışmaz üstün olduğu konular ama
Renault'un bütün karakteristik özellikleri var arabada.
önünde bu var ya, var var.
Var var.
Hepsini taşıyor.
Şey de güzel yani, direksiyon bak elektrik destekli ama şey yani hissiyatlı bir direksiyon var.
Hissiyatlı bir direksiyon.
Yola hakimsin. Araba çok atik, tam senin az önce dediğin gibi şehir içi için bence biçilmiş bir kaftan sedan otomobiller içerisinde.
Biçilmiş kaftan. Aynen.
Genelde sedanlar hantal olur, biraz daha büyük olur. Bu araba e, formu gereği gayet güzel. Şimdi rampa yukarı bir basalım abi.
Çok rahat, çok.
Şimdi mesela bin motor deriz. Turbo uğultusu geliyor.
Ay geliyor.
üç silindirin sesini alıyorsun. Evet abi, yani hiç.
Ama şu anda ben sana mesela bir de Eco moduna basayım. Hemen hissedeceksin arabadaki değişimi.
Evet, düşürdü. Düşürdü.
Anında düşürdü.
<laughs> Evet, şeyi düşürdü.
Yani ekonomik versiyonla bile yakıt tüketimi yüksek olan bu aracın E, Eko tuşuna basmadan kullanımlarındaki hemen devir oynuyor ama yakıt tüketimi de çok ciddi anlamda artıyor.
Hemen devir oynuyor.
Yani ben şimdi bakıyorum Fransız grubu araçların ortak özellikleri var. Elektromekanik olarak son derece başarılı, sürüş dinamikleri gayet iyi. Lakin yakıt tüketimi yüksek. Bu Peugeot'da ve Citroen'deki diğer iki Fransız rakibine oranla bence o, onların da o segmentte üç yüz bir vesaire gibi arabaları var. O araçlara göre baktığınızda fiyat ürün ilişkisini kıyasladığınızda tabii bu daha ekonomik alım anlamında, satın alımı anlamında ilk alım maliyeti daha düşük ama işte yakıt tüketimi e, bir soru işareti. Yani ben sonuç olarak bu arabayla ilgili şuna karar verdim. E, eğer hani e, gelir düzeyiniz düşükse, e, emekli, memur ya da beyaz yaka bir çalışansanız, şehir içinde ağırlıklı kullanacaksanız ve çok fazla kilometre yapmayacaksanız bu araba sizi mutlu eder.
Şunu da mutlu eder abi. Sakin kullanımda altı yedi litreleri çok geçmiyor. Ben biraz araştırdım. Yani biraz daha böyle performans harici kullanırsan evet, yani e, aslında iyi.
Eko, Eko ile kullanacaksın. Eko'yu.
Mesela benim bir aracım vardı, bir nokta dört turbo benzinli motor T F S I. E, onda da ben on bir on iki litrenin altına inemiyordum D S G şanzımanla. Ee, yani bu da ondan daha az yakıyordur. Tabii biz şu an bunu günümüz teknolojisindeki araçlarla mukayese ediyoruz.
Aynen.
Ama biraz daha geri dönemde atmosferik motorlu benzinli araçlarla mukayese ettiğimizde yine çok az yakıyor. Ee, ve o eski atmosferik motorlara bir de tork konvertörlü otomatik şanzımanı koyduğunda bu yakıt onların neredeyse yarısına inebilir abi. Ee, o değerlemeye baktığımızda da gene iyi. Ama yol sesi aşırı derecede alıyor. Bakın buralardan geçerken bile hissediyorsun.
Tabii tabii.
Dışarıdaki gürültüyü de alıyorsun. Yani camı açtım. Çok bir fark yok. Bakın camı kapatıyorum.
Tabii.
Hiç, hiçbir fark yok.
Hiçbir fark yok.
<laughs> Yani direkt dışarıda seyahat ediyormuşum gibi.
Aynen aynen.
Ama dediğim gibi oturuş pozisyonu güzel, görüş açıları iyi. A sütunu beni kesmiyor. Burada bir kelebek camın olmaması iyi.
Geniş iç hacim.
Evet bak yani omuz mesafemiz falan oldukça yeterli.
Tabii canım, ön diz mesafesi falan.
E, ön taraftaki dizayn da çok tabii.
Bagaj desen e, deli dehşet.
Yani göz yormayan bir tasarımı var. Ee, yani kötünün iyisi diyebiliriz abi. Ta, ha, aynen öyle.
Ya fiyat ürün ilişkisi anlamında baktığında evet, yani mantıklı ama hani e, kiralama tarafında e, çok bence e, avantajlı olacağını ben düşünmüyorum.
Yani
Yani kiralama arabası olarak e, biraz hani beklentileri karşılamayacaktır ticari kullanmak isteyenlerin diye düşünüyorum.
evet. Yani son olarak e, şunu da bir ekleyelim abi. Şimdi bu sınıfta çok otomatik şanzımanlı e, araba bulmak zor alt sınıfta.
Ha, aynen.
E, bulduğun zaman bu kadar iyi bir şanzımanı yok. Şimdi bu arabanın kötü taraflarını söyledik. İyi tarafları da var. Yol tutuşu oldukça güzel.
E, yani seksen, evet, e, bu zaten Clio'larda olan bir direksiyon.
Direksiyon başarılı.
Yani burada kullanılan malzeme e, hep aynı olduğu için e, buralar iyi. Bir tek şuralarda biraz kötü. Ama tabii bu çoğu insan buna çok takılmıyor. Biz çok fazla araba bindik, daha üst segment arabaları kiraladık, bindik, gezdik, sahip olduk. Onlarla biraz da mukayese ettiğimizde tabii sınıfta kalıyor. Ama alınabilir mi? Tabii tercih meselesi.
Aynen.
Evet abi, şimdi arabayla e, ilgili performans olarak bin motor gayet yeterli. Aile kullanımı için diz mesafesi, bagajı, iç hacmi oldukça yeterli.
Son derece iyi.
İç taraftaki malzeme e, plastik, sert plastikten yapılmış ama bunlar çok e, böyle yıpranacak gibi durmuyor. E, uzun yıllar gene kullanılabilir. Ben biraz anahtarın yıpranmasından bahsettim.
Tabii tabii kesinlikle.
İşte bu kapı yanlarındaki ufak tefek soyulmalardan bahsettim ama onun haricinde aynı Renault sembollerde olduğu gibi bu arabayı da alıp yıllarca e, düşük maliyette binilebilir. Şimdi şu parça e, değişmesi gerektiğinde atıyorum bir Megane'da bin liraysa bu arabada belki iki yüz T L'ye o parçaları değiştirebiliyorsun. Bunları göz önünde bulundurarak bu arabayı değerlendirdiğimizde e, alıp çok rahat bir şekilde binebilirler.
Tabii canım, senelik on on beş bin kilometreye geçmeyecek her ailenin bence düşünmesi gereken bir aracı.
Şu gereken bir araç. Aynen.
Ama ticari anlamda otuz binleri bulursa e, senelik kullanım hani biraz yakıt kısmı üzebilir.
Evet.
E, İzleyicilerimiz bu farkı bence bilmeleri önemli.
Önemli. Evet arkadaşlar, Renault Tayland'dan aktaracaklarımız bu kadardı. Burak Bey, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hemen bir çekim daha yapalım.
Ee, bir çekim daha var. Evet, buna çok benzer bir araç. İç yapısı da aynı.
Ama çok yeni bir yenilik var orada.
Dacia'ya geçiyoruz. <laughs> Evet. Ee, yeni bir var. Aynen öyle.
Bir de ona bakalım.
Ona bakalım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.